İbrahim Yolalan Teslim. 9. Yaprak askıda. Öyle baygın bakıyordun ki suya, diyemedim dilimin darası kuşların öldüğünü. Zamanı şefkatin bekçisi bilip yollardan geçtin, yola girmedin lakin. Çoğaltılmış rüyalardı seni diri kılan, akışı bozan hata idi şiir. Kelimelerin bile yoruldu. Yengisi kayboldu sözlerinin, yoksun artık sessizlikte. Güzün pervazını devirdi hurufata aşkın, yaprak askıda şimdi. 12. Sırtı sıvazlanmadı ekmeğin hiç. 17. Hangi kelimeye güvenip koyduysam göğü cebime, onunla öylece koşarak çıkıyorum gölgelikten. 22. Ortasından başlanılmış şiir kadar feri yok ömrümün. 58. Kendine baktığın yerden bakıyorum sana. 60. Bekleyişi büyütecek bir yeryüzü yok. 60. Kelimeler birbirlerine çarparak çoğalıyor. Atlar ölüyor çarşılarda sonra. 64. Bu taş buranın değil. Serin değil artık kelimeler. Yaprakları küflenmiş ağacın kim çeker nazını kim bilir.